She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Ya bunlar.
Ben hep merak ederim ünlülerin nasıl bir
Ben de o boku gösterirdim.
Ben hep merak ederim ünlülerin nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar, kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Elon Musk'la bile ilişkisi olmuş. Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor. Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda farklı bir konu. Johnny Depp ve Amber Heard. İkisi birbirine dava açtı. Johnny Depp kariyerini rezil ettiği için hanımefendiye 50 milyon dolarlık dava açtı. Amber Heard de buna dayanamayıp daha üste çıkmak için Johnny Depp'e 100 milyon dolarlık dava açtı. Ve arkadaşlar, taraflı olmamaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar bütün detaylı şekilde size hepsine her şeyi anlatacağım. Ben hep merak
Ya oturduk bunu niye izliyorsunuz abi ya Allah'ım.
ederim ünlülerin nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar, kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Buna geleceğim, bu konuya geleceğim. İğrenç bir bölümü. Neyse, Amber Heard benim gözümde, ben bilmiyordum. Bir tek Aquaman'da oynadığını gördüm. Aquaman 2'de oynadığını gördüm. Onun dışında
Aquaman de güzeldi ya şimdi. Yani rol arkadaşım.
bir sürü filmde oynamış ama hiçbir filmi bilmiyorum. Jason Momoa'nın onun hakkındaki yorumlarından bahsedeceğim. James Franco ile yaşadığından, James Franco sübyancı diyebilirim. Instagram'da 16 yaşında kıza yazarken yakalandı. Özür diledi. Sonra bir daha yaptı. Onun için onda kariyeri bitti. Amber Heard'ın de ileride kariyeri bitecek umarım. Ben bir sene önce duydum Johnny Depp'in şiddet uyguladığını. Üzüldüm ama çok da üstünde durmadım. Çok da şey yaptığım bir şey değildi. Aynı Ahmet Kural gibi. Ondan sonra 2 gün önce davanın olduğunu öğrendim. Enteresan bir şekilde ilgimi çekti. Bakalım ne olacak? Kim
Yok yok bir bok var işin içinde ya.
suçlu diye tahmin etmek istedim. Mahkemedeki davaları var. Artı 6 saatlik videoları var. Johnny Depp'in konuşmasından agresif bir insan olmadığını veya hani düşünmeden konuşan bir karakter olmadığını gördüm benim açımdan. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum buradaki hangisi suçlu olacak. Şimdi mahkemeye geleyim, olaylara geleyim. İlk başta Johnny Depp'in dezavantajlarının olduğu şeylerden bahsedeyim. Arkadaşlar, Johnny Depp uyuşturucu kullanan, uyuşturucu bağımlısı, alkol bağımlısı bir oyuncu. Ve tabii ki de bu baktığınızda kötü bir görüntü ama aynı şekilde Amber Heard de anladığım kadarıyla iyi alkol içiyor.
Oha.
Bu ünlülerde hep bir alkol problemi var. Johnny Depp'in arkadaşları, mesela arkadaşlarından biri Marilyn Manson. Tahmin edeceğiniz gibi Marilyn Manson metal müziğin ve psikopatlığın krallarından biridir. Onun için o da kötü gözüküyor onun lehine. Ama Amber Heard'ün arkası, yani Amber Heard'ı savunan çok az kişi var. Bunlardan biri Paris Hilton ki hani hiçbirimizin saygı yani benim sevmediğim,
<laughs> Baya taraflı bakmıyor ya. Sıfır taraf abi.
saygı duymadığım insan. Johnny Depp'in arkasında duran insanlar eski kız arkadaşları, eşleri ve dostları. 15 senelik, 20 senelik dostları. Johnny Depp'in asla şiddet uygulamadığını, neredeyse hiç kimseye hiçbir zaman bağırmadığından bahsediyor. Amber tamamen tam tersini söylüyor. Bana şiddet uyguladı, bana kelimelerle ve fiziksel olarak şiddet Diyor. Johnny Depp'in konuşmalarında görüyorsunuz bu adamın çok bence şiddete meyilli bir insan olmadığını. Pirates of the Caribbean gelmiş geçmiş en büyük projelerden biri. 1 milyar dolardan fazla para kazandı. Johnny Depp aşağı yukarı 300 milyon dolar kazandı bu projelerden ve giremiyor. Artık Pirates of the Caribbean'a giremiyor ve şu anda iş bulması zor. Ve Johnny Depp gibi bir adamın bunu yaşaması çok üzücüydü. Neyse, mahkeme başladı.
Harbiden öyle bu arada.
Dediğim gibi Johnny Depp'i herkes destekliyor. Amber Heard'ı neredeyse kimse desteklemiyor. Amber Heard'ın Elon Musk'la da ilişkisi olmuş. Hatta Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor. James Franco'nun videosunu gördüm. Amber asansöre binip yanlıyak ayakkabı, yanlıyak sokağa çıkıyor. James Franco'yu alıyor, asansöre biniyorlar. Hani görüyorsunuz zaten asansörde sırtlarını dönmüşler, saklıyor ama James Franco'nun James Franco olduğunu anlamak çok zor değil o videoda. Böylece Amber'ın çok büyük bir dezavantajı oluyor. Onun dışında size birkaç tane iğrenç olay anlatacağım.
Bok.
Biri, Johnny Depp sinirliyken Amber kameraya çekiyor Johnny Depp'i. Ve hani bir erkek olarak Johnny Depp'in etrafa vuruşunu aynı Pirates of the Caribbean'da ki rolündeki gibi vuruş gördüm. Hani bir şeyi kırmak için değil de hani birazcık vurmak için bir oyun içindeymiş gibi geldi bana. Hani o dolapları kapaması, şey yapması falan. Bir izleyin siz de.
Bakalım.
What happened?
Bu arada böyle bir şey yapması da hiç etik değil ya. Yani niye çekiyorsun abi?
Ama ya belki de bu biraz.
İşte aynen, kadın kafaya koymuş galiba.
Nothing happened this morning. All I did was say sorry.
Did something happen to you this morning? I don't think so.
No, that's the thing.
You want to see crazy? I'll give you fucking crazy. That's crazy.
Dojladı. <laughs> Harbi blok attı lan.
Blokladın.
Are you crazy?
Bir kere adam net sarhoş. Çok belli.
Drunk this whole thing this morning.
Evet.
Oh, you got this going.
Aha.
This going.
I just started it.
Oh, really? Really?
Amber'ın sondaki görüntüsünde gülerken görüyorsunuz kendisini. Bir izleyin.
Bence bu benim gördüğüm en bariz uyarılardan biri. Kadın gerçekten yalan söylüyor ve numara yapıyor. Hani kadına şiddet bence çok önemli ve çok ciddiye alınması gereken bir şey. Ama aynı şekilde çok kötü yöne çekilebilir de. Olaylardan birinde parmağını koparıyor Amber. Amber Heard Johnny Depp'in parmağının ucunu kopartıyor. Nasıl? İki tane şişe atıyor. Birisi bu tarafından geçiyor. Öbüründe de böyle parmağını koymuş şeyde duruyor. Mermer bir zeminde. Şişe tam parmağının ucuna geliyor ve bayağı ameliyatlık oluyor. Fotoğrafları var. Patlamış parmağı. Ondan sonra yakın arkadaşı, hatta belki koruması bile olabilir, 3-4 tane Johnny Depp'in vurulmuş suratını çekiyor. İzler çekiyor. Ve Johnny Depp de çok söylüyor bana şiddet uyguladı diye. Şimdi bir erkeğin bunu söylemesi bence çok zor bir şey. Çok cesaret isteyen bir şey ama tabii olay buraya geldikten sonra hiç korkacak bir şey olmamalı ki bence doğrusu da buydu. Hani çıkıp söylemek lazım. Yine çünkü iki tarafa da gidiyor. Hani
Ben ilk defa bu kadar detaylı izliyorum. Yani ne olduğunu yeni yeni öğreniyorum. O yüzden size kadar hakim değilim.
şiddet bu arada bir tek fiziksel olarak değil. Hani şiddet kelimelerle de gerçekten birine şiddet uygulayabilirsiniz ve psikolojisine çok zarar verirsiniz. Johnny Depp'in annesi Johnny Depp'e çok fazla şiddet uğramış. Hem sözlü hem fiziksel olarak ve Johnny Depp bu konuda zaten hassas ki herhalde Amber'ı sevmesinin bir sebebi de belki bu annesinin çekimi. O tamamen benim yürüttüğüm, düşündüğüm bir şey. Ve onun dışında ki bunu ilk bu haberi gördüm ve bu haberden sonra zaten bu olayda bir gariplik var dedim. Uzun bölümü anlatayım. Johnny Depp'le eşi eve geliyorlar. Eşi işte kıyafetlerini değiştiriyor. O sırada Johnny Depp yatağa yatmış kitap okuyor. İçeri giriyor. Bağırmaya başlıyor Johnny Depp'e. Olay bitmemiş. Neden kavga ediyorlarsa o da hatırlamıyor. Ondan sonra Johnny Depp'in tarafına geliyor. Johnny Depp'e vurmaya başlıyor. Boynuna, suratına, neresine denk gelirse. Johnny Depp ayağa kalkıyor. Omuzlarından tuttum diyor onu sağlam bir şekilde. Yatağa oturttum, beni takip etmeyeceksin. Ben gidiyorum demiş. Gitmiş. O sırada engel olmaya çalışmış falan filan, sonunda gitmiş. Ertesi gün geri gelecek. Aramış işte gitti mi benim eşim, gelebilir miyim diye. Çünkü eşi de ertesi gün çölde bir parti yapılıyor. O partiye gidiyor. Düşünün. Neyse temizlikçi, o evi temizleyen kadın da Johnny Depp Bey <laughs> gelmeyin diyor. Ne alaka falan diyor. Şimdi size bir fotoğraf gönderdim, ona bir bakın diyor. Johnny Depp'e bir fotoğraf gönderiyor. Yatağın fotoğrafı. Onu da koyayım, görün ekranda.
Ay!
Yatağın ortasında bir bok.
Allah Allah.
Arkadaşlar Johnny Depp fotoğrafa bakıyor. Yatağın ortasında bok. Ve insan boku. Kadın boku. Ben Bu fotoğraftan sonra öğrendim ki Amber Heard ne kadar meşhur olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun onlar da
Bu arada yatağın ortasına değil, Johnny Depp'in tarafına yapmış.
Ha,
Normal.
Evet.
Johnny Depp'in tarafına.
Çok önemli bir detay bilmiyorum. Evet.
sıçıyormuş. Selam millet. Yeni bir app'imiz var. Touch App. İçeriği aynı ilgi alanlarına sahip kullanıcılara
Ya.
Ya bir reklamı koyabileceğin en saçma yer burası.
Ya.
Evet, bir de boktan sonraya koyması çok değişik olmuş.
<laughs> Bokun arkasına da koymazsın ya.
şey yapamam. İkisi de oyuncu, ikisi de çok başarılı oyuncu. Rol de yapıyor olabilirler. Ama Johnny Depp'in konuşması, anlatması, başına gelenler, fotoğraflar bence her şeyi ortaya sermiş. Bu kadın psikopatın önde gideni ve umarım kaybeder.
Reis hala tarafsızlığını sürdürüyor.
Tarafsızlık yok.
Umarım
<laughs>
Fikriniz bir dünya markası olmaya aday.
niteliksiz kalır. Umarım James Franco ile birlikte ne hali varsa görür. Elon Musk da bunun yüzüne bakmaz.
Baba sinirlenmiş.
Çünkü bu arada Elon Musk'ın davaya çıkma şansı var.
Oğlum.
Çıkıp konuşursa çok enteresan olabilir. Çünkü hani sanmıyorum ama büyük ihtimalle aldattı Elon Musk'la. Ve o da olursa zaten Johnny Depp kesin kazanmış olacak. Bakalım Elon Musk abimizden ne kadar delikanlı olduğunu göreceğiz bu konuda. Ama bu kadının psikopat olduğuna kalıbımı basarım. Arkadaşlar ben Alphan Ecevit. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım enteresan bilgiler öğrenmişsinizdir. Bana
Valla öğrendik. Yani. Valla bilinemez abi ya, ne diyeyim şimdi. <laughs>
Mahkeme konuşmaları falan da var bu arada Johnny Depp'in böyle anlattığı olaylar.
Oo, çok uzun kayıtlar var da onlar.
Oha.
The bed, read reliable I am, and I did not
Saatler uzunluğunda.
Oğlum çok değişik bakmıyor mu ya?
Evet,
Bir de
engage
psikopat gibi.
kameraya bakıyor ya.
Evet yani.
verbally, nothing. I sat there or laid there reading my book, and she didn't get a jump out of me or
Hiç masum bir surat ifadesi yok.
O gözle baktığımız için böyle.
a jolt out of me. She got out of bed.
Bu bok kısmı.
She walked, you've got a person who is throwing
Bir yandan da ağlayacak gibi de.
multiple shots at your
Evet.
O mahkemede ne oyunculuklar dönüyordur ha. Bütün o yılların vermiş olduğu tecrübe orada dökülüyordur.
Evet abi, iki tane Hollywood oyuncusu yani, anladın mı?
Üf. İkisi de baba. Yani neler dönüyordur orada.
face, at your head, at your neck, at anything she could hit.
Ulan Johnny Depp yok mu Eightborn'a gelmen?
So I got up out of bed and I grabbed her by the shoulders and I sat her down on the bed <clears throat> and I said, I'm leaving.
Düşüne düşüne konuşuyor.
It's the second one. And I said, good, now you're done.
Tamam abim.
I went, I grabbed
Tamam. Boka gel. Tepkisini merak ediyorum.
Coachella.
Heh.
She and her friends were going to Coachella for the weekend.
Mr. Depp, after April 21st, 2016, when was the next time that you actually saw Ms. Heard in person?
I left Miss Heard, well, I left Penthouse 3. I left at 4:30. I did not, as absurd And grotesque, cruel. And then I was shown a picture of what the problem was. I had gone to Mr. Bett and said, she's at Coachella. I think it's a good time to go
Abi içim baydı. Biraz şunu hızlandıracağım.
Evet oğlum abi 1.5'a falan.
<laughs> Harbiden.
downtown so that I can get some of my things, and get them out of there, especially the things that were just to me, children things, things from friends, whatever, things that were important to me.
Baksana hala geçmedi ya cümle.
And he said, I don't think now's a good time to go. And I thought, it's the perfect time. She's not going to be home for 2 days. And then he showed me a photograph on his telephone of
Objection, Your Honor.
İtirazım var.
What was the photograph?
It was a photograph of the bed, our bed. My side of the bed was human fecal matter. So I understood why it wasn't a good time to go down there.
Defi haceti vardı.
My initial response to that was, I mean, I laughed. It was so bizarre, it was so grotesque that I could only laugh.
Harbi gülersin bu arada ya.
So I did not go down there that day.
Ya bok var diye de gitmemezlik yapmazsın. Git abi onu poşete al. At amına koyayım. Ne bu?
Ya.
Ya hayır bir de söylüyorum yani hani evde çalışan kadın da hani bugün gelemezsiniz. Ne oldu? Bok var. E amına koyayım. Git temizle orayı.
Yarın gel.
Kurumasını mı beklediniz bokun?
Paul Bettany's a good friend that you've done drugs with, right?
That's a strange question. Paul Bettany is a good friend. Yes.
You've done drugs with him?
Yes, I have.
The two of you shared an enjoyment of controlled drugs or alcohol at that time, right?
The two of us were making a film together.
Vallahi arkadaşlar bu iş bitmez ama ben size söyleyeyim mi? Burada Johnny Depp alır çıkar.
Ama Johnny Depp'in de sanırım hatalı olduğu kısmı.
Ya buradan bir tane daha.
Bence iki taraf da alacak bir şeyleri.
Ya vardır da. Abi ne poşeti?
Ya Johnny Depp ama çoğu şeyde haklı gibi.
Bilmiyorum oğlum yani. Ne diyeyim?
Ya dava o kadar büyük ki davanın arka planında dönebilecek şeyler de çok büyüyor, anladın mı? Hani bilemiyorsun. Benim burada asıl umudum bir gaza gelip bir Karayip Korsanları'na bir daha bir dönme kararı alırsa.
Bir dakika o oynamıyor.
Oynamayacağım demiş.
Oynamayacağım demiş.
Bir daha oynamayacağım dedi de.
Hı hı.
Ya bu olaydan sonra herkesin odağı o oldu Johnny. Bir oynayası gelebilir.
Evet bir anda sürpriz yapabilir. Elinde bokla böyle. <laughs> Selamünaleyküm.
İhtiyacı da yok ki aslında.
Oğlum ihtiyacı olduğundan değil ki. Ne bileyim yani.
En son şeyden atıldı değil mi? O Dumbledore'un sırlarından, Fantastik Canavarlardan atıldı.
Evet.
Orada oynayacaktı. Doğru.
Ya bunlar çok fazla böyle uyuşturucu, alkol falan yani.
Kötü.
Bilmiyorum her şey olabilir ne bileyim. Mesela az önce izlediğimiz video o hani etrafa vuruyor falan ya. Yani hani.
Hı hı.
Tamam içmiş etrafa vuruyor bir şeyler
Abi
Ya muhtemelen onlar tartışmışlar orada.
yapıyor falan.
Hani et şey yapmış yani aslında vurma yani vuruyor da böyle dolapları falan sert kapatıp şey yapıyor. Yani kadına bir şey yapmamak için yapıyor gibi.
Ben bir yerde bir video izledim.
E tamam. Ne izledin?
Bir videoda işte yine bu davayla alakalı. Herhalde bu videoda vardı. Bir yerde Johnny Depp'in bir mesajı ifşalanıyor. Johnny Depp mesajında Amber'la ilk başta işte sevgiliyken şey falan diyor işte. Hadi gel Amber'ı gidelim boğalım. Ondan sonra denize atalım falan bir şeyler yazmış Johnny Depp.
What?
Aha.
Oha kime?
Burada işte bir yakın arkadaşına yazmış. Burada dakika onlarda mı ne işte avukatı soru soruyor ya. Orada öyle bir şeyler var. Bu videoda var ya. Gerilerde sanırım. Bir bulayım mı dakikasını?
Hayır. Kadın hiç konuşmuyor mu?
Mesela
Bu sadece Johnny Depp kısmı mı? Evet.
He would have, if I to.
Ya bunun sonu yok oğlum yani. İzle izle sabah kadar sürer.